bin dokuz yüz doksan dokuz yılının yirmi altı Eylül günü ligin beşinci haftasında Gaziantepspor'u ağırlayan futbol takımımız sayısız gol fırsatından yararlanamadığı maçta bir puanla yetindi.
Moşeu topun gerisinde. Moşeu kaleye doğru. Kaleci Ömer. Orta şansı arıyor. Moldovan düştü kalktı. Top hala kendisinde. Moldovan'dan Tayfun'a. Tayfun'un ortası. Ceza sahası. Sergen. Gol pozisyonu Ömer. Mutlak gol pozisyonu Süleyman Olare. Johnson. Moşeu ceza sahası yerden karambol Ömer. İkinci pozisyon dışarıya. Ömer elinden kaçırdı. Moldovan dokunamadı. Eğer bu karşılaşmada da Gaziantepspor karşısında yenilmezse namağlubiyetini sürdürecek. Ceza sahasında Moldovan, yanında Olare, kaleye baktı. Gol pozisyonu Moldovan. Moldovan mutlak bir gol pozisyonundan sonuç alamıyor. Fenerbahçe'nin gole çok yaklaştığı an. Rıdvan görüntüde. Erhan Namlı. Hasan yine sağ tarafta. Erhan Namlı sokuluyor. Hasan'a doğru gol pozisyonu. Hasan vuruyor. Top direkten oyun alanına dönüyor. Gaziantepspor'un gole çok yaklaştığı pozisyon. Ee, Sergen topa doğru geliyor. Sergen geldi. Vuruşunu yaptı dışarıya. Ve Ünsal Çimen doksan dakikayı bitiren düdüğünü çalıyor. Fenerbahçe sıfır, Gaziantepspor sıfır maçın sonucu. Her şeyi denedi Fenerbahçe. Gol pozisyonlarına girdi ama golü bulamadı. sıfır sıfırlık sonuçla Fenerbahçe Telsim birinci Ligi'nin beşinci haftası sonunda da namağlubiyetini sürdürüyor. Namağlup tek takım unvanını sürdürüyor Telsim birinci Ligi'nde.